Merhaba değerli gökyüzü meraklıları ve bilimseverler. Bu yıl Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın katkılarıyla TÜBİTAK'ın koordinasyonunda yirmi yedincisi düzenlenecek Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nin katılımcılarını belirlemek için sizlerle birlikteyiz. Bilim ve Teknik Dergisi tarafından ilk kez bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Antalya Saklıkent'te düzenlenen Gökyüzü Gözlem Etkinliği bu yıl Erzurum Konaklı Kayak Merkezi'nde düzenlenecek. yirmi sekiz otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleşecek bu etkinlikte Türkiye'nin dört bir yanından seçeceğimiz katılımcılarla açık alanda gece ve gündüz saatlerinde çeşitli bilimsel ve eğitici faaliyetler gerçekleştireceğiz. Etkinliğe katılacak olan üst düzey konuşmacılar ve alanında uzman isimlerle tanışma fırsatınız da olacak. Bu etkinliğe katılmak isteyen gökyüzü meraklıları ve bilimseverler tarafından otuz üç bini aşkın başvuru yapıldı. Bugüne kadar yapılmış en yüksek başvuru oranıyla bu yıl rekor kırdık. Öncelikle gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkür ederiz. Bizler de her yıl sizlerin bu yoğun ilgisine layık olmak için çalışıyor, etkinliğimizi en iyi şekilde gerçekleştirmek için uğraşıyoruz. Birazdan kura çekimini gerçekleştireceğiz. Bu kura çekimi sonrasında bin katılımcı belirleyeceğiz. Kura çekimi sonrasında katılımı kesinleşen kişilerden katılamayacak durumda olanların on dört Ağustos Perşembe günü saat yirmi üç elli dokuza kadar bize bu durumlarını bildirmelerini rica ediyoruz. Çok fazla katılmak isteyen kişi olduğu için katılamayacak kişilerin yerine yedek listeden katılımcıları hemen kaydırmamız gerekiyor. Ayrıca bir noktanın daha altını çizmek isteriz. Kurada çıktıktan sonra katılacağını belirttiği halde etkinliklere katılamayacak kişiler gelecek yıllardaki etkinliklere katılamayacak, başvuruları otomatik olarak iptal edilecektir. Bu hususu da bilgilerinize sunmak isteriz. Şimdi hep birlikte kura çekimimize geçelim ve bu heyecan verici etkinliğe katılacak şanslı isimleri belirleyelim.
Çekiliş devam ederken etkinliğe katılmak isteyenlerin sıkça sorduğu bazı sorulara da burada yanıt vermek isteriz. Katılımcılar yanlarında getirdikleri fotoğraf makinesi, teleskop, kamera, dizüstü bilgisayar gibi gözlem ekipmanlarıyla etkinliğe katılabilecek. Gece ise katılımcılar çıplak gözle binlerce yıldızın görülebildiği gökyüzü altında uzman astronomlar ve profesyonel teleskoplar eşliğinde gökyüzünü gözlemleyecek, yıldızları, galaksileri ve nebulaları tanıyacak. Etkinlik boyunca bilim insanları katılımcılara birbirinden ilginç sunumlar da yapacak. Gökyüzü gözlem etkinliği alanına yalnızca başvuruların sonucunda kura ile belirlenen katılımcılar alınacak. Katılımcılar kendilerine özel olarak hazırlanmış yaka kartlarıyla akredite olarak alana giriş yapabilecek. Katılımcılarımız etkinlik alanında tamamen kendi imkanlarıyla konaklayacak. Kura çekimimiz devam ediyor. Bu arada bizler de bazı bilgileri sizlere vermeye devam edelim. Konaklama malzemeleri organizasyon tarafından karşılanmamaktadır. Kesin katılımcılar için etkinlik alanında kamp yeri düzenlemesi yapılacak olup, kamp alanında elektrik, su, duş, tuvalet ve benzeri altyapı hizmetleri katılımcılara ortak noktalardan ücretsiz olarak sağlanacaktır. Erzurum Gökyüzü Gözlem Etkinliği alanında çadır harici konaklama imkanı bulunmamaktadır. Katılımcılar çadır, uyku tulumu ve benzeri konaklama malzemelerini kendileri temin ederek alana getirmelidir. Talep edildiği takdirde katılımcılar muhtemel pansiyon, ev şeklindeki konaklama imkanlarını kendileri araştırmalıdır. Kesin katılımcı olmaya hak kazananlar katılım koşullarını kabul etmiş sayılır. Çadırlı katılımcıların konaklama sırasında bir ışıldak kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Bu ışıldak tercihen de kırmızı ışık vermeli. Ayrıca tüm katılımcıların da gözlemler sırasında küçük bir el feneri kullanmalarını öneriyoruz. Fazla ışık sağlamaması gözlem kalitesi için önemli olduğundan el fenerleri veya kafa lambalarının da kırmızı ışık vermelerinin tercih edilmesi önem taşımaktadır.
Toplu şarj cihazları sadece telefon ve tablet şarjı için kullanılabilir ve sınırlı sayıdadır. Bu nedenle şarj ihtiyacınız için yanınızda taşınabilir cihazlarınızı getirmenizi tavsiye ediyoruz. Etkinliğin yapılacağı alan yaklaşık iki bin dört yüz seksen metre yükseklikte olduğundan geceleri soğuk veya yağışlı olabilmektedir. Kamp malzemelerinin ve kıyafetlerinizin bu koşullara uygun olması konforunuz açısından önemlidir. Etkinlik alanında katılımcılara ücretsiz kahvaltı, öğle ve akşam yemeği sağlanacaktır. Etkinlik süresince hiçbir noktada alkol kullanılamaz. Ayrıca ortak ve kapalı alanlarda sigara kullanımı da yasaktır. Erzurum dışından gelecek olan kesin katılımcılarımız etkinliğin düzenleneceği il olan Erzurum'a kendi imkanlarıyla ulaşımı sağlamalıdır. Yol ücreti organizasyon tarafından karşılanmamaktadır. Özel araçla gelecek olan kesin katılımcılarımız etkinlik alanına kendi araçları ile direkt gelebilirler. Detaylar netleştiğinde katılımcılara düzenli olarak bilgilendirme yapılacaktır. Etkinlik süresince bölgede tam donanımlı bir ambulans ve sağlık ekibi bulunmaktadır. Yine de kullanmanız gereken özel ilaçlarınızı yanınızda getirmenizi önemli hatırlatırız. Bölge güvenliği jandarma denetiminde olacak ve özel güvenlik personeli de bulunacaktır. Gözlem etkinliğine katılmak istiyorum ama teleskopum yok, yine de katılabilir miyim diye sorarsanız, evet, tabii ki katılabilirsiniz. Gözlem etkinliğinde çok sayıda gelişmiş teleskopla kurulacak gözlem alanında gözlemlere katılabilir. Ayrıca uzman rehberler eşliğinde gökyüzünü ve takım yıldızları ile ilgili sunumları takip edebilirsiniz. Doğru bilgi vermediği tespit edilen başvuranların katılım hakları iptal edilecek, yerlerine yedek listesinden kişiler belirlenecektir. Etkinliğe başvuran ama kazanamayan bir arkadaşınıza hakkınızı devredemezsiniz veya kazanılan fakat kullanılmayan hakkın tekrar kullanımı mümkün değildir. Bir kere daha altını çizmekte fayda var. Kura çekimi sonrasında katılımı kesinleşen kişilerden katılamayacak durumda olanların on dört Ağustos Perşembe günü saat yirmi üç elli dokuza kadar bize bu durumlarını bildirmelerini rica ediyoruz. Çok fazla katılmak isteyen kişi olduğu için katılamayacak kişilerin yerine yedek listeden katılımcıları hemen kaydırmamız gerekiyor.
Malum az önce de bahsettik. Ön hazırlık gerektiren bir etkinlik. O nedenle yedek listeden asıl katılımcı olacak kişilerin de bu hazırlığı tamamlayabilmeleri için onlara bir an önce bilgi vermemiz gerekiyor. Ayrıca bir noktanın daha altını çizmek isteriz. Kurada çıktıktan sonra katılacağını belirttiği halde etkinliğe katılamayan kişiler gelecek yıllardaki etkinliklere katılamayacak, başvuruları otomatik olarak iptal edilecektir. Bu hususu da bilgilerinize sunmak isteriz. Kura çekimimiz sona ermiştir. Kazanan katılımcıları tebrik ederiz. Ayrıca bu yıl ilk kez gerçekleştirdiğimiz bir uygulamayı da paylaşmak isterim. Bu yayın sonrasında gözlem nokta tübitak nokta gov nokta tr adresinden T C kimlik numaralarınızı girerek sonuçları sorgulayabilirsiniz. Değerli gökyüzü meraklıları ve bilimseverler, kura çekimi için gerçekleştirdiğimiz yayınımız burada sona erdi. Gökyüzü Gözlem Etkinliği'nde görüşmek üzere. Bilim ve teknoloji dolu günler dileriz.